Şeytan ve cinlerden Allah'a sığınmak nasıl olmalıdır? Şeytan görünmeyen ve nereden geleceği bilinmeyen bir düşman olduğundan onun desise ve vesveselerinden Allah'a sığınmak bizim gibi aciz kullar için oldukça önemli bir husustur. İnsan için şeytanın kendisinden kurtuluş yoktur. Kurtulmak demek imtihanın sırrının kalkması demektir ki bu da yaratılış hikmetimize zıt bir durumdur. Bundan dolayı şeytan hayatı boyunca ona musallat olur, vesvese vermeye çalışır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta sizden her birinizin bir şeytanı vardır buyurmuşlardır. Müslüman için şeytandan kurtuluş bulunmamakla beraber onu kendinden uzaklaştırmak ve zayıflatmak için çareler vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta insan devesini zayıflattığı gibi mümin de şeytanını zayıflatabilir buyurmuştur. Şeytanın vesvesesi Allah'ı anmak ve ondan yardım dilemekte giderilir. Felak suresinin tefsirinde Mücahit der ki, Hannas olan şeytan kalbe yerleşir. Allah'ı zikrettiği vakit toparlanıp kaçar. Kalp gaflete dalınca yeniden faaliyete geçer. Adeta karanlık ile aydınlığın çarpışması gibi çarpışır dururlar. Aydınlığın gelmesiyle karanlığın gitmesi gibi Allah'ı hatırlamakla şeytan uzaklaşır. Bu sırra işareten Kur'an'da şeytan onlara galebe çaldı da Allah'ı zikri onlara unutturdu buyurmuştur. Şeytanı zayıflatma yolu. Ebu Hureyre anlatıyor. Bir gün bir müminin şeytanı ile bir kafirin şeytanı karşılaştılar. Kafirin şeytanı yağlı, semiz, parlak ve temizdir. Müminin şeytanı ise zayıf, pis, kirli ve çıplaktır. Kafirin şeytanı müminin şeytanına bu ne hal diye sorar. Müminin şeytanı ne yapayım? Bir adama düştüm ki adam yiyeceği zaman besmeleyi okur. Ben aç kalırım. İçeceği zaman besmeleyi okur. Ben susuz kalırım. Giydiği zaman elbiseyi besmele ile giyer. Çıplak kalırım. Temizlendiği zaman besmele ile temizlenir. Ben de pis kalırım der. Bunun üzerine kafirin şeytanı da ben öyle bir adam ile arkadaşım ki bunlardan hiçbirisine besmele getirmez. Yemesinde, içmesinde ve giymesinde ben kendisine ortak olurum der. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınma ile alakalı Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayetler bulunmaktadır. İşte bu konudaki ayetlerden bazıları. Eğer şeytanın fitlemesi seni dürterse hemen Allah'a sığın. Çünkü O işitendir, bilendir. Araf Suresi.
Mü'minun suresinde ise Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ve de ki Rabbim, şeytanların kışkırtmalarından sana sığınırım. Onların yanımda bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Bu ayetlerde şeytanın özellikle ibadet esnasında insana gizlice sokulup vesvese vereceğine ve kışkırtarak hayırlı işlerden alıkoyup günaha sevk edebileceğine işaret edilmektedir. Özellikle Kur'an okumaya başlandığı zaman insanın aklını, fikrini dağıtıp okuduğu Kur'an'dan etkilenmesini önlemek için çeşitli vesveseler ortaya atan, hatta böyle Kur'an okunmaz dedirterek Kur'an okumaktan vazgeçirmek ister. Onun bütün bu oyunlarına karşı da yine Allah'a sığınmamız isteniyor. Nahl suresinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kur'an okuduğun zaman o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Burada istenen şey Kur'an okumaya başlayacağımız zaman Euzu billahi mineşşeytanirracim diyerek önce Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılmış ve cennetten kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım duasını okumaktır. Özellikle ilim tahsil etmek ve ibadet yapmak isteyenler şeytanın tasallutuna karşı Allah'a sığınmalıdır. Ancak bu yolla o sinsi düşmanın şerrinden korunabilirler. Fussilet suresinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni dürtecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü O işiten, bilendir. Şeytani düşüncelerin sınıfı ve sınırı yoktur. O her şeye karışmak, her şeyi bulandırmak ister ve kendisine uyduğumuz şeyler küçük de olsa bunlardan memnun olur. Çünkü onun ileriye dönük yatırımları vardır. Ve bunun daha büyüklerini yaptırmayı planladığı için önce ufaktan ufağa bizleri yoklar. Birinci günah işlettiği zaman büyük bir zafer kazanmış gibi sevinerek çığlık atar. Zira şeytanın çağırdığı birinci basamağa çıkan ikinciye daha kolay ve daha rahat çıkacaktır. Şeytandan Allah'a sığınmak sadece normal insanlara mahsus bir şey değildir. Ondan peygamberler, veliler ve salih kimseler de Allah'a sığınmışlar. Dua ederek onun rahmet kapısını çalmışlardır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. De ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Furkan Suresi. Mü'min Suresinde ise bana dua edin, kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. Rad suresinde el açıp yalvarmaya layık olan ancak O'dur. Onun dışında el açıp dua ettikleri onların isteklerini hiçbir şeyle karşılamazlar.
Onlar ancak ağzına gelsin diye suya doğru iki avucunu açan kimse gibidir. Halbuki suyu ağzına götürmedikçe su onun ağzına girecek değildir. Kafirlerin duası kuşkusuz hedefini şaşırtmıştır. Ayetleriyle müminler Allah'a dua etmeye ve ona sığınmaya davet edilmişlerdir. Şu da unutulmamalıdır ki rızasını kazanmak için korkarak ve umarak, gizlice haddi aşmadan, darlık ve bolluk zamanlarında Allah'a dua etmek bizim için bir görevdir ve bunu Rabbimiz bizden istiyor. Zira dua aynı zamanda bir ibadettir. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ise Cilaul Hatır'ın 28. sohbetinde şeytanı hezimete uğratan, helak eden ve kaçıran şu sözü okumayı telkin ve tavsiye buyurmuştur. Şeytanı zikri daim ile yanından def et ve kaçır. Zikri daimi bırakma. O düşmanı helak eder, hezimete uğratır ve kırar. Cenab-ı Hakk'ı dilinle bir kere zikredersen kalbinle birçok kere zikret. Yiyeceğini ve içeceğini değiştir. Her halinde. Günah ve haramdan kaçınmak için şüpheli şeylerden uzak dur, takva, ittika sahibi ol. Evet, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bahsettiği o şeytan ve ordularından korunma duası, onları helak eden dua şu şekilde. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şa'allahu kâne la ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim ve bihamdihi. Diyerek şeytanı hezimete uğratmak için yardım al. İşte bu dua ile şeytan yenilir, hezimete uğrar, gücü kırılır, ordusu dağılır. Evet, tabii ki evden çıkarken, eve girerken, yatarken şu duaları da, yani şu sureleri de okumamız gerekiyor. 3 İhlas, Felak, Nas, Fatiha ve Ayetel Kürsi. Bunları her zaman okumalıyız. Bunlar her türlü şeytanın, cinlerin şerrinden ve yaratılmışların şerrinden, büyücülerin şerrinden, büyülerin şerrinden, nazardan, vesveseden, her şeyden korunmamızı sağlar. Bunları sürekli okumamız gerekiyor. Yani sadece korktuğumuzda veya sıkıştığımızda, vesvese duyduğumuzda değil, her zaman okumamız gerekiyor. Özellikle yatarken okuyup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi 3 İhlas, Felak, Nas ve Fatiha'yı okuyup ellerimizi üfleyip vücudumuzda elimizin değebileceği yere kadar her yere değdirmemiz gerekiyor. Bunları adet haline getirirsek ve namazlarımıza, İbadetlerimize dikkat edersek, abdestli gezmeye dikkat edersek, yediklerimize, içtiklerimize dikkat edersek emin olun bunların şerrinden Allah bizi korur. Ama yattığımız yerde yemek yersek veya yemek yediğimiz elbiseyle yatarsak veya yemek yedikten sonra ağzımızı, elimizi, yüzümüzü yıkamazsak işte o zaman o kırıntıları yemeye gelirler ve geceliğin bizi rahatsız ederler. O yüzden temizliğe her zaman dikkat etmeliyiz. Yemeklerimizi yedikten sonra ellerimizi, ağzımızı, yüzümüzü tertemiz ve dişlerimizi yıkamalıyız. Yıkadıktan sonra da ayrı yatma elbiselerimiz olmalı. Bunlarla yatmalıyız ve asla yemek yediğimiz yerde uyumamalıyız. Bunlara dikkat edersek huzurlu, takvalı, ihlaslı bir şekilde ibadetlerimizi yapabilir ve hayatımıza devam edebiliriz. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.